Biliyorsunuz son birkaç yayındır çok önemli bir manipülasyon sürecinden bahsediyorum ve şu anda bu süreci aşmış gibi görünüyoruz. Bu açıdan son iki yayındır dikkatle üzerinde durduğumuz manipülasyon ve piyasa yapıcıların küçük yatırımcıları terste bırakma konusundaki girişimleriyle ilgili değerlendirmelerimiz sonucunda şu anda bu manipülasyon sürecinden kurtulmuş gibi görünüyoruz. Yani seksen beş bin beş yüz doksan dokuz seviyesinin üstünde kaldık ve uzun vadede takip ettiğimiz bu yükseliş trendinin tekrardan üstüne attık. Hatırlıyorsanız dolar endeksi tarafında çok önemli bir örnek vermiştim bu konuda. Günlük grafikte baktığımızda bu şekilde dolar endeksinde çok güzel bir manipülasyon örneği karşımıza çıkmıştı. Ve bunun aynısının Bitcoin tarafında da olması ihtimalinden defaatle bahsetmiştim. Çünkü burada da gördüğünüz gibi çok uzun vadeli bir trendi test etme aşamasındayken bir ihlalle herkesin ters işlem yapmasına ya da stop olmasına sebep oldular. Ve şimdi aynı şekilde Bitcoin tarafına baktığımızda uzun vadede takip ettiğimiz bu trendin nasıl bir ihlalle bizi karşıladığını görüyorsunuz. Dikkatli şekilde takip etmeye devam edeceğiz. Önümüzdeki süreçte burada çok büyük bir O B O formasyonu çıkaracak mı, çıkarmayacak mı? Bununla ilgili de bir değerlendirme yapmak durumunda kalacağız. Ama şu an için piyasada yön yukarı gibi duruyor. Dipleri birleştirerek oluşturduğum trend çizgisi de burada dursun ve önümüzdeki süreçte bir sağ omuz oluşturur mu, oluşturmaz mı? Bunu takip edeceğiz. Şimdi yurt dışında da çok fazla trader arkadaşım var ve onlar sürekli bana bunun gibi şeyleri iletiyorlar ve çok büyük bir O B O formasyonu ile ilgili yapılan değerlendirme yoğunluğuna bağlı olarak piyasada bunun tam tersi bir fiyatlanma da söz konusu olabilir. Yani burada sağ omuz bölümüne geldiğinde tüm yatırımcıları terste bırakmak için piyasayı çok daha fazla yukarı çıkarma ihtimalleri de söz konusu olabilir. Gördüğünüz gibi sağ omuzun yüz on bir bin civarından geçtiğini görüyoruz ve yüz on üç bin civarında C M E vadelilerde burada gördüğünüz gibi kapanmamış bir gap'imiz var ve bu gap'i biz takip etmeye devam edeceğiz tabii ki. Ama Bitcoin'in normal grafiğine baktığımızda şu anda dünyada birçok analistin bundan bahsettiğini görüyoruz. Ama bugünkü video eğitim konusu olarak da şunu söylemiş olayım. Beklentinin tersinde işlemek zorunda olan bir piyasa var. Yani piyasada çoğunluk kaybetmek durumundadır her zaman. Çünkü büyük para her zaman azınlıktadır arkadaşlar. Bunu çok iyi şekilde anlamak durumundayız. Yani burada bir O B O formasyonu çıkarılırsa ve herkes bu O B O formasyonunu takip ediyorsa piyasa yapıcılar sağ omuzun tepe bölgesinden short açmaya çalışan herkesi terste bırakacaktır. Ve burada artık gördüğünüz gibi piyasada hala korku zirve seviyesinde, herkes düşeceğini değerlendirmeye devam ederken muhtemeldir ki piyasayı yukarı yönlü götürecekler. Büyük yatırımcı sadece piyasanın tersi yönünde hareket ederek para kazanabilir. Bunun dışında bir para kazanma şekli söz konusu olamaz. Teknik olarak mümkün değil. Çünkü piyasada alanlar ve satanlar arasında bir döngü vardır. Yani burada ucuz aldıkları malı tepeden satmak zorundalar size ve tepede herkes bu fiyatın doygunluğa ulaştığını ve bu seviyeden sonra düşeceğini düşünüyorsa piyasa yapıcılar ucuz aldığı malı burada kimseye satamaz arkadaşlar. O sebeple piyasa çok daha yukarıya gitmeye başlar. Ve burada yeni bir rekor kırarak asıl pazarlamayı yapmaya başlarlar. Yani yüz otuz bin seviyelerinde yepyeni bir pazarlama başlar ve tekrar yüz elli bin yüz altmış bin seviyelerine doğru bir yükselişle ilgili çok ciddi bir reklam kampanyası görürüz. Aynı benim yirmi iki bin seviyelerinden artık çok ciddi bir dirence geldik demeye başlamam gibi ve yüz yirmi altı bin seviyelerinden derin bir satış yememiz gibi burada da herkes yüz elli bin, yüz altmış bin derken ben çok ciddi bir dirençte olduğumuzu size aynı şekilde belirteceğim. Tabii ki eğer buraya kadar gelirsek. Lakin buradaki süreci iyi yönetebilirler ve sağ omuz alanında piyasada alıcıların yoğunlukta olduğunu görürsek ki onchain analizinden bunu takip edeceğiz. İşte o durumda bu sağ omuz bölgesinden herkesi terste bırakmak için muhtemeldir ki piyasayı tekrar aşağı yönlü çekecekler. Şimdi orta uzun vadede baktığımızda Bitcoin yukarı yönlü devam edecek. Çünkü A B D borcunu kapatmak için ortada çok önemli bir stablecoin yasası var ve bununla alakalı olarak çok ciddi beklentiler oluşmuş durumda piyasada. Ama dediğim gibi Genius yasası doğrultusunda, yani bu stablecoin yasası doğrultusunda herkes Bitcoin'in kesinlikle yükseleceğine inanırsa muhtemeldir ki stablecoin yasası ile birlikte R W A sektöründe de bir gelişim göreceğiz ve ortaya çıkarılmış olan stablecoin'ler doğrudan hisse piyasasına akacak. Buna benzer bir senaryoda benim zihnimde birazcık şekilleniyor. Çünkü herkes Bitcoin'in çok ciddi seviyelere çıkacağını düşünüyor. Lakin bununla ilgili değerlendirmeleri çok sıkı yapmamız gereken bir dönemdeyiz. Bilginiz olsun şimdiden. Çünkü herkesin gittiği yön doğru değildir arkadaşlar. Ve şu anda gittikçe beni rahatsız eden bir durum var. Herkes stablecoin yasasının kripto piyasasını yukarı çıkarmaya devam edeceğini söylüyor. Ama bu senaryoyu değiştirebilirler mi? Kesinlikle bunu yapabilirler. Piyasada her şey mümkündür. Burada Bitcoin'in yükselmesi yerine Nasdaq endeksindeki önemli hisselerin yükselmesini de sağlayabilirler. Yani üretilen tüm stablecoin'ler R W A sektöründe tokenize edilmiş olan hisse senetlerine akabilir. O sebeple çok güvenli hareket etmeyin ve bu korku bizim işlem yapmamızı engellemek için değil, doğru araştırmayı yapmamız için var. Bununla ilgili bakış açımızı çok sabit tutmak zorundayız. Yani büyük yatırımcıları takip etmek durumundayız ve bu büyük yatırımcıların ne istediğini de anlamak durumundayız. Şimdi dört saatlik periyotta baktığımızda burada yukarı yönlü bir kırılım aldık. Yani seksen beş bin altı yüz seviyesini yukarı yönlü kırdıktan sonra buraya retest'te aldık gibi görünüyor. Bir iki tane daha mum kapanışından sonra piyasa muhtemelen rahatlayacaktır. Ve çok kısa vadede burada bir tobo ihtimalini de karşımıza çıkarabilir. Bunu da detaylı şekilde takip etmeye devam edeceğiz. Bu olur mu olmaz mı? Tabii ki bunu kesin bir dille söylemek mümkün değil ama takip edilebilecek bir şeyleri grafik üstüne bırakmış olalım. Yani bir miktar daha yükseliş açıkçası ben bekliyorum. seksen sekiz bin beş yüz kırk dokuz seviyesi önemli bir direnç. Geçmişe doğru baktığımızda daha önce de maliyet alanı olarak karşımıza çıkmış direnç olarak nasıl çalıştığını burada da görebilirsiniz. Ve bu seviyenin aşılması halinde de doksan beş bin dört yüz seviyesi çok önemli bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Yakından takip etmeye devam edeceğiz. Trendin üstünde ve seksen beş bin altı yüz seviyesinin üstünde kaldığımıza göre artık yavaş yavaş altcoin'lerde yeni işlemler yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Bununla ilgili olarak da sıkı bir değerlendirme sürecine dahil oluyoruz. Çünkü burada istediğimiz kırılımlar Bitcoin'deki yükselişle birlikte gerçekleşecektir ve özellikle de E T F'lerle ilgili haberleri artık bu saatten sonra çok yakından takip etmek durumundayız. Çünkü büyük yatırımcıların istediği seviyede bu şekilde ciddi bir ucuzlama söz konusu ve şu anda Solana grafiğine bakıyoruz. Sadece Solana'da değil, aynısı Ripple'da da geçerli, aynısı AVAX'ta da geçerli arkadaşlar. AVAX on üç dolar. Yani bundan birkaç hafta önce AVAX kırk dolara yaklaşmıştı. otuz altı dolardan bir dönüş aldık ve şu anda gerçekten çok ucuz bir seviyede olduğunu görüyorsunuz. Ve AVAX'ta eğer bir E T F söz konusu olursa çok güzel bir maliyet alanında olduğunu söyleyebiliriz. Yani buradan itibaren AVAX'ın toplanması birçok büyük yatırımcının isteyebileceği bir şey. Bunların hepsini tek tek takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi C M E vadeliler tarafında yakından bakmamız gereken bazı durumlar var. Çünkü bir miktar daha geri çekilme söz konusu olabilir. Bu geri çekilmenin nasıl olacağına bakacağız. Bir gap'li açılış yaptı ve bir miktar geri çekilme olması halinde bu gap de kapanacaktır. seksen beş bin dokuz yüz seviyelerinden geçiyor. Yani burada normal Bitcoin grafiğine baktığımızda tekrar buradaki bu Fibonacci seviyesini test etmek için aşağı doğru gelebilir. Burada çok panik yapmak yerine C M E vadelilerdeki bu gap'in kapatılacağını ve sonrasında yukarı yönlü yeni bir hareketin başlayacağını değerlendirmemiz daha sağlıklı olacaktır. Bunu söylüyorum çünkü genellikle küçücük bir hareket olduğunda bile çok fazla panik yapılıyor. Gap'leri takip edelim ki umarım ki kapanır. Çünkü eğer bu gap kapanmadan önce yukarı yönlü giderse doksan iki bin seviyesindeki bu gap'i aylarca beklediğimiz gibi yine burayı da beklemek durumunda kalabiliriz. Aşağıda gap kalmaması bizim için daha iyi. Burayı da yakından takip etmeye devam edeceğiz. Ek olarak doksan dokuz bin seviyesinde ve yüz on üç bin seviyesinde hala açık olan gap'lerimiz var. Bunlar dışında da açık olan herhangi bir gap yok. Sadece en yakındaki bu gap olan seksen dört bin beş yüzde seksen beş bin dokuz yüz aralığındaki gap'in kapanması lazım. Bitcoin dominans tarafına baktığımızda gayet iyi fiyatlanmaya devam ediyor ama burada bir TOBO formasyonu çıkarabilir. Eğer Bitcoin'in yükselmesiyle yükselen bir dominans varsa bu bizim panik yapacağımız bir durum değil arkadaşlar. Yani Bitcoin'de pozitif bir ivme söz konusu olursa burada dominansta ne olduğu çok ciddi şekilde bizi etkilemez. Bu şekilde hatta birazcık daha revize etmiş olayım ve trend kırılımını da gözlemlemiş olalım. Şu anda trend kırılımı ve retest aşamasında buradan bir miktar daha yukarı yönlü hareket olması dediğim gibi çok da bizi rahatsız etmemeli. U S D T dominansa bakalım. Bir yükseliş trendine devam ediyoruz ve hatta bu yükseliş trendini test etme aşamasında. Yani bir miktar tepki de söz konusu olabilir. Bizim istediğimiz şey burada aşağı yönlü hareketler. Yani bu trendin kırılmasını istiyoruz. Bu trend kırılmadan önce çok rahat hareket etmek çok da yararlı olmaz. Yani aceleyle büyük riskler almanın bir anlamı yok. Herhangi bir işlem yapılacaksa riski en aza indirerek yapılmalı. Çünkü şu anda piyasa hala en riskli bölgeden yeni yeni çıkış yapıyor ve hala manipülasyon bölgesinde olduğumuzu da bilmemiz gerekiyor. Yani Bitcoin tarafında gördüğünüz gibi bu önemli direnç noktasının yeni üstüne attık ve burası destek olarak kendini tekrar bize kanıtlamalı. Ondan sonraki süreçte bizim çok daha rahat hareket edebileceğimiz bir alan karşımıza çıkacak. Şimdi daha önce Telegram'da ses kaydı olarak da attım. Bu şekilde bir trend takip ediyoruz ve bu trendin kırılımı bizim altcoin'lere giriş için en yakından takip edeceğimiz düşüş trendi. Şimdi bu trendin kırıldığını varsayabiliriz ama trendi şu anda revize etmeyi tercih ediyorum. Çünkü hem C M E tarafındaki gap'i kapatmak için bir miktar geri çekilme olabilir hem de bu manipülasyon alanından çıkmış değiliz. O sebeple bu trendi bu şekilde revize etmiş olalım ve kırılımın gelmesi halinde çok daha defansif işlemler yapmış olalım. Yani bu şekilde takip etmek riskimizi birazcık daha azaltmış oluyor. Şimdi U S D T dominansla ilgili çok daha fazla bir şey söylememe gerek yok. altı elli üç seviyesi çok önemli bir direnç. Haftalıkta takip ettiğimiz Fibonacci direnci ve altı yirmi yedi seviyesi daha önce direnç olarak çalışıyordu. Uzun uzun maliyet bölgelerini söylemeyeceğim. Sadece buranın önemli bir destek olduğunu bilelim. Buranın kırılması halinde bu trend de kırılacak ve piyasa birazcık daha rahatlamış olacak. O yüzden altı yirmi iki seviyesini yakından takip etmeye devam ediyoruz. Şimdi total grafiğine bakalım. Totalde de uzun vadede takip ettiğimiz yükselen kanal vardı. Bu yükselen kanalın içinde fiyatlanmaya tekrar başladık. Bu ihlal normal. Büyük yatırımcılarla ilgili yaptığımız değerlendirmeleri çok iyi şekilde ve tekrar tekrar dinlemeniz sizin için çok faydalı olacaktır. Hatta bu videoların başlıklarını daha sonradan eğitim videosu gibi değiştiriyorum. Daha sonraki süreçte izlemek isterseniz konuları çok daha rahat bulabilmeniz için. Şimdi total grafiğine baktığımızda zaten aşağı yukarı Bitcoin ile aynı şekilde hareket ediyor. Ve şu anda direnç noktasındayız. Bir miktar geri çekilme olması normaldir. C M E vadelilerdeki gap kapanırken total tarafta da bir miktar geri çekilme olması normaldir. Takip etmeye devam edeceğiz. Burada gördüğünüz gibi bu trendi yavaş yavaş kırıyoruz. Bu trendin kırılımı sonrasında zaten analizi her gün yaptığımız için bir retest alanına tekrar gelecek mi gelmeyecek mi? Buradaki mum formasyonları bize bunu belirtecektir. Momentum güçlüyse muhtemelen burada bir formasyon çıkarmak için hareket söz konusu olacaktır. Şimdi Total üçte ne durumdayız? Artık yavaş yavaş Total üç ve Others grafiğini de analiz etmeye başlayalım. Çünkü güzel bir destek alanındayız ve burada gördüğünüz gibi bir trend takip ediyorduk. Bu trendin yavaş yavaş kırılım aşaması geliyor. Totaldeki direnç kırılımı sonrasında burada da çok güzel hareketlerle karşı karşıya kalacağız muhtemelen. Ve Others tarafına baktığımızda yine burada da aynı şekilde düşüş trendinden çıkmış değiliz. Daha önceden burada takip ettiğimiz bir alçalan kama formasyonu vardı ve bunun retest alanından çıktığımızı görüyoruz arkadaşlar. Yani bu alanda bir retest yapmış olsaydık her şey yolunda diyebilirdik ama şu anda bu şekilde bir formasyon takip edemeyiz. Geniş perspektifte bir alçalan kama karşımıza çıkmış durumda. Ve şu anda hala formasyon oluşumunun da devam ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi Ethereum'dan önce dolar endeksi ve Nasdaq tarafına bakalım. Çünkü çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi dolar endeksinde zirve bölgelerinde hala fiyatlanmaya devam ediyor. Bir tane açık gap vardı, bu kapandı ve aşağıda çok büyük bir gap var. Dolar endeksinde genellikle gapler kapatılıyor, aynı C M E vadelilerde olduğu gibi ve bunun tehlikeli bir karşılığı olabilir arkadaşlar. Yani burada çok büyük bir çift tepe formasyonu karşımıza çıkabilir ve bu çift tepe formasyonu ile ilgili bazı negatif söylentiler dolaşıyor ortalıkta. Şimdi günlük periyotta baktığımızda çok önemli bir noktada olduğunu söylemek durumundayız. Çok önemli diyorum çünkü burada çok büyük bir fincan kulp formasyonu var ve burada yukarı yönlü bir hareket olması tüm piyasalarda bir satış baskısı anlamına gelir. Ama günlük periyotta baktığımızda günlerdir bu alanı aşamıyoruz ve şu anda buradan ret almış gibi görünüyor. Normal şartlarda pozitif diyeceğim bir durum ama piyasalar arasında çok güçlü bir korelasyon vardır arkadaşlar. Şimdi şu anda dünyada herkes Japon yeninden ve bununla ilgili tehlikelerden bahsediyor ve Japon yeninin güçlenmesi halinde piyasadan çok güçlü bir likiditenin çekileceğinden bahsediyorlar. Şimdi bunun doğru olduğunu belirtmem gerekiyor. Nasdaq'taki durumu da birazdan göstereceğim. Burada eğer sert bir düşüş söz konusu olursa, yani Japonya Merkez Bankası'nın faiz artırımı ile ilgili bir süreç başlarsa eğer, Japon yeninin güçlenmesine sebep olur. Ki burada güçlenme derken kastettiğimiz şey Japon yeninin U S D J P Y paritesinin aşağı yönlü gelmesi.
Şimdi burada da gördüğünüz gibi çok büyük bir gap'le açılış söz konusu oldu. Japon yeni de aynı dolar endeksi gibi açık olan gap'leri her zaman kapatıyor ve burada çok büyük bir gap var arkadaşlar. Çok büyük bir alçalan kama formasyonu oluşturmuş durumda ve burada bir düşüş olması piyasalardan para çıkışı anlamına gelebilir. Dikkatli olmak faydalı olacaktır. Yani bir kriz durumu söz konusu olursa Japon yeni ve dolar endeksi aynı anda düşüşle karşılaşabilir ve piyasalarda bir panik başlaması halinde V I X endeksinde de çok önemli hareketlerle karşı karşıya kalma durumu söz konusu olabilir. Yani V I X endeksini günlük grafikte göstereceğim size. Çok büyük bir fincan kulp formasyonu oluşuyor ve bunu da göz ardı etmemiz pek mümkün değil. Buradaki bu fincan kulp formasyonunun hareketi demek V I X endeksinin, yani piyasadaki panik endeksinin yukarı yönlü sert bir hareketle karşı karşıya kalması anlamına gelebilir. Dikkatli olmak faydalı olacaktır ki V I X endeksindeki yukarı hareketler de Amerika borsalarında ciddi düşüşlerle karşılaşmamıza sebep olabilir. Ve ben şu an size olacak olan şeylerden bahsetmiyorum. Piyasalarda çok karışık bilgi veriliyor herkes tarafından ve bunun teknik altyapısını size anlatmak durumundayım. Ve çok kısa vadede bakarsak eğer bir miktar daha yükseliş söz konusu olabilir. Çünkü burada çok önemli bir noktadayız. Nasdaq'taki son düşüş sonrasında karşımızda bir alçalan kanal belirmiş durumda ve bu alçalan kanalın üst bandına doğru bir hareket söz konusu olabilir. Ve burada da yepyeni bir değerlendirme yapmak durumundayız arkadaşlar. Zaten uzun süredir yükselen kama formasyonu bozulmadan önce biz burada bir düşüş formasyonu takip etmeye başlamıştık ve hedefimize de ulaştık ki ilk kırılımdan sonra fiyatın bu kırmızı alana tekrar gelmesi ihtimalini de videolarda konuşmuştuk ve bu bölgenin hala bir direnç alanı olarak çalışacağını da belirtmem gerekiyor. Olur da Japon yeninde sert bir düşüş söz konusu olursa ki ben şu anda hala Japon yeninde short pozisyonunda beklemeye devam ediyorum. Burada daha önce stop oldum ama tepe noktalardan tekrardan sell yönlü pozisyonlar açtım ve hedeflediğim nokta buradaki gap, yani bu gap'in kapanması. Ve bu gap kapanana kadar küçük sell yönlü pozisyonlarla burayı takip etmeye devam edeceğim. Bu arada paritelerde ve Amerikan borsalarında işlem yapmanız portföy dağılımı açısından çok pozitif olacaktır. Yani sadece kripto piyasasında işlem yapıyorsanız bu kesinlikle çok büyük bir risk ve sizi dünyadaki tüm diğer piyasalara da davet ediyorum. Emtia piyasasında ki altında, gümüşte çok güzel hareketler her zaman olacak. Şu anda biraz tehlikeli olmasına rağmen, çünkü burada gördüğünüz gibi bir çift tepe formasyonu oluşuyor ve burada hedefimiz geldikten sonra gümüşten çıkış yapmıştık. Bir miktar geri çekilme olması halinde yeni bir değerlendirme yapmak durumundayız. Yani burada burası bir çift tepe olarak çalışır ve yeni bir düşüş dalgası başlarsa otuz sekiz civarına doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir ve bu alandan çok ciddi alımlar yapma konusunda yepyeni değerlendirmeler yapmaya başlarız. Bu riski şimdiden belirtmiş olayım. Dünyayı bilmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü gerçekten bilgiyle para kazanıyoruz ve burada bilgi derken piyasadaki haber akışını kastetmiyorum arkadaşlar. Burada anlattığım şeyleri kastediyorum. Piyasa psikolojisini iyi bilmemiz gerekiyor ve bütün finansal enstrümanlar arasındaki korelasyonu da bilmemiz gerekiyor. Bütün bunlar arasında büyük oyuncunun yapmaya çalıştığı şeyi de anlamamız gerekiyor. Bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman zaten teknik analizden asıl verimi almaya başlarız ve sonraki süreçte de para kaybımız neredeyse sıfıra inmiş olur. Bunlarla ilgili detaylara çok sıkı şekilde bakmak zorunda kalacağız önümüzdeki süreçte. Şimdiden belirtmiş olayım. Yani dolar endeksi, Amerika borsası, Japon yeni ve emtia piyasası ile ilgili değerlendirmeleri yapmak durumundayız. Sadece kripto piyasası ile ilgileniyorsanız eğer yine de bunları bilmek zorundasınız. Çünkü burada saydıklarım kripto piyasasını ve dolayısıyla sizin cebinizi doğrudan etkiliyor olacak.
Şimdi son olarak Ethereum'a çok hızlıca bir bakacağım. Ben Ethereum'da hala bekliyorum ve buradaki bu yükseliş kanalına giriş yapması halinde yeni alımlarla yoluma devam edeceğim. Hatırlıyorsanız iki üç yayın önce buradaki kanalın alt bandından almıştım ve iki bin yedi yüz kırk bir seviyesinin altında kalıcı olmadıkça Ethereum'dan çıkış yapmayacağımı söylemiştim. Tutmaya devam ediyorum ve tutmaya devam edeceğim. Bir miktar daha yükseliş olması halinde bu kanalın alt bandından birazcık daha alım yapıp bu kanalın üst bandına kadar beklemeyi düşünüyorum ve bu üst banda geldiği zaman yepyeni bir değerlendirme yapmaya çalışacağım. Çünkü burada çok büyük bir TOBO formasyonu da çıkarabilir. Bunu da şimdiden belirtmiş olayım. Bu şekilde bu ihtimali kendi aklımın bir köşesinde tutmaya devam ediyorum. Bu şekilde bir beklentim var açıkçası. Çünkü hala altcoin'lerde istediğimiz ivmeyi yakalayamadık ve altcoin'lerde çok ciddi bir kar marjı büyük yatırımcılar için hala var. Küçük coin'lerle ilgili bir değerlendirme yapmak çok zor. Ama güçlü olan coin'lerle ilgili, yani piyasada gerçekten işe yarayan ve ömrünün uzun olacağını kanıtlamış olan coin'lerle ilgili hala büyük yatırımcıların kazanabileceği çok ciddi kar marjları söz konusu. Şimdi Ethereum'a yakından baktığımızda çok önemli bir direnç noktasına geldiğini görüyoruz. Çünkü burada bu trendin giriş kısmı çok önemli bir direnç olarak bizi karşılayacaktır. Bu direncin aşılması halinde dediğim gibi yakından takip etmeye devam edeceğiz. Düşüş trendi altında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Düşüş trendinin kırılması ve üç bin altmış bir seviyesinin yukarı yönlü kırılması Ethereum'a çok ciddi alıcılar da getirebilir. Aşağı yönlü hareketlerde de iki bin yedi yüz kırk bir seviyesinin kırılması halinde Ethereum'a bakış açım tekrar negatife döner. Buradaki gibi küçük ihlallerden bahsetmiyorum. iki bin yedi yüz kırk bir seviyesinin altında kalıcı olacağına inanırsam işte o zaman çıkış yaparım diyorum. Şimdi burada dört saatlik bir tane kapanış olması gerekiyor mu diye soranlar oluyor. Onu da belirtmiş olayım, yorumlarda sorulmuş. Burada sadece dört saatlik bir kapanış olmasıyla ilgilenmek yerine mumları birazcık takip etmeyi tercih ediyorum ben. Yani mumlarda bir miktar alıcı varsa, burası kırıldıktan sonra fiyat bu alanda sadece bekliyorsa ve yeni bir satış dalgası başlamamışsa ben tekrardan bu trendin üstüne atacağını değerlendirerek yakın takip etmeyi tercih ederim. Çünkü büyük yatırımcı kesinlikle bu manipülasyonu yapar arkadaşlar. Her zaman için manipülasyonun bitmesini ve yeni bir yükseliş dalgasının başlamasını beklerim. Kendi adıma belirtmiş olayım. Şimdilik bu kadar. Piyasayı yakın takip etmeye devam edeceğiz. Para kazanmaya devam edeceğiz. Biliyorum son üç dört haftadır bizi takip edenleri nakitte tutmaya devam ediyorum. Ama yakında yeni işlemler için çok güzel bir alan karşımıza çıkmış olacak. Yani buradaki trend kırıldıktan sonra çok daha rahat hareket etmeye başlayacağız ve, ve hatta şu anda bile çok güzel işlem fırsatları karşımıza çıkmış durumda. Yani Ripple'da mesela gün içi trade etmek isteyenler için iki on sekiz seviyesi çok güzel bir direnç alanı ve ben şahsen gün içi trade edecek olsam Bitcoin tarafındaki ivmeye bağlı olarak bu alandan alıp direnç alanında satmayı tercih edebilirim. Ve birçok coin'de pozitif fiyatlanmalar yavaş yavaş başlıyor. Özellikle AVAX'ın tekrar çok ucuz olduğunu belirtmek istiyorum. Ve diğer coinlere de baktığımızda çok güzel fiyat hareketleriyle yavaş yavaş karşı karşıya kalıyoruz. Burada mesela A D A Coin'de gördüğünüz gibi bir kırılım geliyor. Bu kırılım tamamlandıktan sonra çok pozitif bir fiyatlanma olabilir. Tek tek ayrı ayrı bakmayacağım çünkü zaten aynı şekilde hareket ediyor neredeyse hepsi. Mumlara bakarsanız neredeyse hepsi aynı şekilde ki S U I tarafında ne kadar ucuz bir noktada olduğumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. HBAR tarafında da çok güzel bir alım gelmiş. Bu şekilde piyasada bir tarama yapılması gerekiyor. Beğeni, yorum ve takiple destek olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar, sevgiler, saygılar.